Ablasını şey yapmıştı, doğramıştı. iki yüz küsür parçaya ayırmıştı.
Cinayet masasında görev yaparken gördüğü iki yüz parçaya ayrılmış cesetten olumsuz etkilenerek malulen emekli olmak zorunda kalan eski polis şimdi çay ocağı işletiyor.
Yani parçalar, et parçaları vardı. Kemikler, et parçaları. O beni çok etkiledi.
Samsun İlkadım ilçesinde çay ocağı işleten kırk beş yaşındaki Nurettin Deniz, meslek hayatında karşılaştığı olaylar ve eşinden ayrılması sonucu yaşadığı travma sonrası malulen emekli oldu.
iki bin dokuz yılında bir psikolojik rahatsızlık geçirdim. iki bin on bir yılında da malulen emekli oldum. İşte bir de iki bin yedi yılında ben eşimden ayrıldım. O da biraz bayağı bir etkiledi. iki bin dokuz yılında rahatsızlandım. İzmir'deyken işte bir cinayet olayı vardı. İşte ablasını şey yapmıştı, doğramıştı. iki yüz küsür parçaya ayırmıştı. Kafası poşetin içindeydi. Şeyde, bu banyonun içerisinde de parçalara ayrılmış vaziyette. Yani parçalar, et parçaları vardı. Kemikler, et parçaları. O beni çok etkiledi. Rahatsızlığıma biraz da o da sebep oldu yani.
üç yıldır çay ocağı işleten Deniz, polislik mesleğini çok özlediğini belirterek imkanı olsa görevine geri dönmek istediğini söyledi.
İmkanım olsa yeniden geri dönmek isterim. Ama maalesef öyle bir imkanımız yok. Burada da mutluyuz yani sonuçta. Bir şekilde hayatımızı devam ettirmeye çalışıyoruz. Lise yıllarında karar verdim. Çok istiyordum polis olmayı. Üniversite sınavlarına girdim ama öylesine girdim. İşte on dokuz yaşındayken, on sekiz yaşına girdiğimde polis okuluna müracaat ettim. O şekilde polis okuluna müracaat ettim. Sınava girdim, kazandım. bin dokuz yüz doksan beş yılında da polis oldum ya.